Karşı mümin olarak sabır, metanet ve teslimiyet gösteren kullarından eylesin. Hacı ağabey sen de hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Yaramazlık yok. Göremiyorum kaç günden beri, evdeydin herhalde. Tamam, ey maşallah. Allah bizleri iki cihanda aziz kıldığı rızasına nail kullarından eylesin inşallah. Ümmü Seleme radıyallahu anh naklediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam musibetler ve müminin durumunu, musibet ne demek? Sabır ve metanet ve teslimiyetle mümince bir duruş demek. Mümince bir duruş musibetlere karşı. İşte Taner ağabeyimiz kaç aydır Taner ağabey rahatsızdı. İki aydan beri bu malum hastalığından mücadele etti. Biz kendisini, sizler de belki bizim benim bilmediklerim cemaatim içinde vardır. İki aydan beri rahatsızdı bu malum hastalıktan beri ama metanetini, imanını, teslimiyetini asla umudunu bırakmadı. Rabbim ona mükafatıyla taltif edecektir hem dünya hem ahirette ve şu anda da aramıza geldi Taner abi. Şöyle cemaatimizden göstereyim Taner abimi de, Allah razı olsun. Hoş safa geldin Taner abi. Elhamdülillah bu günleri gösteren Rabbimize hamdü senalar olsun. İnşallah kaldığımız yerden dersimize, sohbetlerimize devam ediyoruz. Birinizin başına bir musibet, acı, bir şey geldiği zaman biz Allah'a aitiz ve ona da döneceğiz. Allah'ım başıma gelen musibetin, acının mükafatını senden bekliyorum. Bundan dolayı bana ecir ihsan et. Benim için de onu daha hayırlısıyla değiştir desin. Başına bir musibet geldiği zaman, bir hastalık geldiği zaman bu duayı yapsın. Ya Rabbi, biz sana aidiz ve biz ancak sana döneceğiz, ona döneceğiz. Allah'ım başıma gelen musibetin, acının, hastalığın neyse, her neyse Allah bizi her türlü şeyle imtihan eder. Hiç ummadığımız şeyle bizleri hastalıkla hiç ummazsın. Yersin, içersin, gülersin, söylersin. Bir bakarsın iki dakika sonra bir haber aldı. Seni onunla imtihan olmuşsun. Ve der ki, Efendimiz buyurur ki şunu yapsın. Ya Rabbi başıma gelen bu musibetin, acının mükafatını senden bekliyorum. Bundan dolayı bana ecir ihsan et. Benim için onu daha hayırlısıyla değiştir desin, dua etsin buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim de dilimizde bu olacak. Ya Rabbi sana sığındık. Ecrini, mükafatını senden bekliyoruz. Onu daha hayırlısıyla da değiştir ya Rabbi diye dua ediyoruz. Yine başka bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe'den nakledildiğine göre şöyle buyurmuştur. Batan bir diken bile olsa başına gelen her musibet, yani her acı Müslümanın günahlarına kefaret olur. Bir diken, diken.
Gerçek diyor yani bir diken bile elimize bassa, bir sinek bizi bile bizi rahatsız etse Allah onu günahlarımıza kefaret kılıyor. Rahatsızız, nefes alamıyoruz. Bakın maskeyle yaşıyoruz. Ben şahsen şu maskeye bir türlü alışamadım. Ağzıma taksam da bir yerde unutuyorum. Ee, yani bunlar, bunun bile mükafatını Allah bize verecek. Maske. Şu maske bakın nefes almamıza, birbirimizi tanımamıza, ondan sonra yani rahat bir yaşamamıza engel. Özgürlüğümüze engel. Allah bizi bundan imtihan ediyor ve bunun bile mükafatını Allah bizlere verecek. Bu e, batan bir diken bile olsa ne olursa olsun e, onun mükafatını Rabbim kefaret kılacaktır. Günahlarımıza kefaret. Yine Enes bin Malik'in naklettiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki Allah'ım gam ve kederden, tembellik ve cimrilikten, korkaklıktan, borca batmaktan ve halkın taşkınlığından sana sığınırım. Ya Rabbi Allah'ım gam ve kederden, tembellik ve cimrilikten, korkaklıktan, borca batmaktan ve halkın taşkınlığından sana sığınırım. Bunlar hep musibettir bir insana, bir topluma musibettir. Ama biz ne yapacağız? Gelip geçici, fani olduğumuzu bildiğimiz için, Rabbimize sığındığımız için İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Senden başka hiçbir gücün, kuvvetin, musibetin bana engel olmayacağının ispatıdır. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayeti. Ancak senden gayri hiç, senden hariç hiçbir kimseye el açmayıp, hiç kimseye güvenmeyip, hiçbir faninin de senin gücüne engel olmayacağının ispatıdır. İyyâke na'budu, sana kulluk eder ve ancak senden yardım dilerim ayeti ve duasıdır. Açmaktır yani bütün Fatiha'daki okuduğumuz yakarıştır, münacattır bu ayet, bu Fatiha suresi. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh buyuruyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Hiçbir başına gelen, hiçbirinizin başına gelen bir sıkıntıdan dolayı ölümü istemesin. Ölümü. Çok bunalınız, çok böyle şeye, sıkıntıya düşeriz. Ama diyor ne olur olsun ölümü istemesin. Eğer mutlaka ölümü isteyecek olursa Allah'ım yaşamak benim için hayırlı olduğu sürece beni yaşat. Ölüm benim için hayırlıysa canımı al desin. Allah'a yine müracaat etsin ya Rabbi. Çünkü bizim hastalıklarımızı, bizim dertlerimizi dindiren, şifa veren O'dur.
Bize yardım eden O'dur. Eğer yaşamak benim için Ya Rabbi hayırlısı ise beni bu süre içinde yaşat. Benim için ölüm hayırlısıysa canımı al desin. Allah'a bıraksın bunu da. Başka bir şeye tevessül etmesin. Yani isyana, ondan sonra böyle ibadetleri terk etmeye, ondan sonra buna sebep intihara vesaire tevessül etmesin Ya Rabbi. Ölüm de istiyorsa onu da Allah'tan istesin. Onun da hayırlısını Allah'tan istesin. Çünkü sıkıntılar bizim için, engeller e, bizim için. Rabbim bizi imtihanımız için bu dünyada bir e, dikenin dahi mükafatını verip günahlarımıza kefaret kıldığına göre Rabbim inşallah bu dünyada bizi böyle imtihan eyliyor ve bizleri inşallah mükafatıyla taltif edecektir. Yine Süheyb bin Süheyb'in naklettiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Müminin hali ne hoştur buyuruyor. Müminin hali ne hoştur. Her hali kendisi için hayırdır ve bu durum yalnız mümine mahsustur. Müminin hali ne hoştur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her hali kendisi için hayırdır ve bu durum yalnız mümin kimseye, iman etmiş kimseye mahsustur. Başına güzel bir iş geldiğinde şükreder, bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı geldiğinde ise sabreder, bu da onun için hayır olur. Sabrediyoruz. Yani bakın şu anda <clears throat> cehennem azabında, cehennem, cehennemde yaşanacak bir hadiseyle Allah bizi imtihan ediyor. Cehennemde yaşanacak, cehennemde e, günahkar kullarının yaşayacağı bir imtihanla bizi Allahu Teala imtihan ediyor. Ne o da Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Şu anda tam ayeti hatırlayamadım. E, tahminimce yani şu anda süre ismi de tam hatırlayamadım. Nefes, nefes, nefes alma sıkıntısı. Bak şu anda bu, bu hastalık bir nefes alıp almama sıkıntısı. Öksürüyoruz, hapşırıyoruz, nefesimiz daralıyor. Bu hastalık gözden ve ağızdan giriyor, burundan giriyor ve nefesimizi, ilk önce nefesimizi tıkıyor. Ve Allah bizi nefesimizle imtihan ediyor. Yani e, bu böyle bir psikolojik bir şey insanlar haleti ruhiye yaşıyor. Hasta olan kardeşlerimiz ilk önce bunu yaşıyor. Yaşamayanlar da var. Onun için bu nefes darlığı konusunda Allah aldığımız, verdiğimiz bu en güzel nimet olan bu nefesi hayırlısıyla onun yoluna infak etmeyi nasip eylesin ve bundan dolayı sendendir deyip bu sıkıntıya katlanan, sabreden hayırlara nail olmuş oluyor. Başına bir musibet geliyor. Ya Rabbi bu senden, nefesimizi kısan da açan da senden diyen bir kimse bu hayıra nail oluyor. Bu onun için hayır oluyor ve e, çok da büyük bir şey, çok da büyük bir imtihan.
Dünyada olmaya devlet bir nefes sıhhat gibi buyuruyor ya Kanuni Sultan Süleyman. Yani bu rahat nefes alıp vermekten daha büyük bir devlet yok. Allah bizleri nefesimizden, son nefesimize kadar ona olan ibadetlerimizden, taatimizden ayırmasın. Yani böyle bir sıkıntı, böyle bir hastalıkla Allah bizi imtihan ediyor. Her hali kendisi için hayırlıdır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve bu durum yalnız mümine mahsustur. Mümin kimseye, teslim olmuş kimseye. Bir güzel iş geldiği zaman şükreder, hamd eder, onun için mükafat, onun ayrı bir mükafatı. Yine başına bir musibet geldiği zaman, bir hastalık geldiği zaman, bir keder, bir üzüntü geldiği zaman ona da sabreder. Ya Rabbi senden der, bu da onun için hayır olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım başıma gelen bu musibetin, acının mükafatını senden bekliyorum ya Rabbi. Bundan dolayı bana ecir ihsan et. Benim için onu hayırlısıyla değiştir der, dua eder, sabrederse onun için hayır olur, sadaka olur, bütün günahlarına da kefaret olur, bir diken bile olsa. Eline batan veyahut da vücudunun bir yerine batan bir diken bile olsa bu onun için hayırlı olur, bu onun için günahlarına kefaret olur. Ve şu duayı yapar: Allah'ım gam ve kederden, bu hastalıktan, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borca batmaktan ve halkın taşkınlığından, yani onların şerrinden sana sığınırım der, dua ederse Allahu Teala da onun bütün hal ve hareketini ibadet etmiş gibi, çünkü Allah'ı anıyor, Allah'ı zikrediyor, Allah'ı Allah'a teslim olduğundan dolayı bütün hal ve hareketi, bütün oturması, kalkması, yatması, yemesini Allah ibadet kabul ediyor ve Rabbim bizleri kendisine olan ibadetlerimizden ayırmasın. Ya Rabbi bizi her türlü hastalıklarımızdan, her türlü taşkınlıklarımızdan, maddi ve manevi her türlü kötülüklerden emin kıl. Bütün hastalıklarımıza, hastalarımıza şifa ihsan eyle. Bizi cehennemin azabından muhafaza eyle. Alıp verdiğimiz nefesimizi son nefesimize kadar, bu sayılı nefesimizi yolunda tüketmeyi nasip eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على محمد وعلى.